Başla.
Hı?
Başla anlatmaya.
Dur bakalım.
Azıcık hızlı konuş.
Şimdi Karpuzluk'ta çalışıyorduk bağ işinde. Seyit Ahmet Usta'nın oraya gelmişler Kazıköy 5-6 kişi. Mağazanın üstünde onlar türkü söylüyorlar. Bir de ben türkü söylemeye başladım. Aşağıdan gelen kozalı gelin, topla kozalarını toz olur gelin. Duyar da sevdiğin söz olur gelin dediydim. Ulan arkadaş gelin ona geldiler oturdular ya. Allah Allah. Eskiden kızların böyle püskülü ne olurdu kafası şeyinde. Fesleri olurdu, püskül olurdu arkada. Aşağıdan gelip bir dolu çakmak, güzelin halından ne bilsin bak, ben de bunu söylüyorum bak. Aklı üstünde de sarılıp yatmak, yatanaca ömrüm çürüdü gelin dedim. Bir de oradan indiler geldiler mağazanın önüne döküldüler ya. Ulan söyle söyle diyor toparlayacağım, ulan geldiler diyor. Oraya geldiler arkadaş, Türkiye dinlediler. Ondan sonra indime ne diyor orada? Topuklu haliyle hep onların sahibi var. Benim de sahibim var. O zaman adam öğretmen dedi ki çek. Ta gelmişler mağazanın üstünde söylüyorlar da dedi, bu adam söylememiz dedi ha. Öylece bir olay oldu. Ondan sonra çekildiler gettiler.
Türküsü yok mu türküsü?
Ya türküsü böyle işte.
Tamam, söyle türküsünü, başla.
Aşağıdan gelin, kozalı gelin, topla kozalarını da toz olur gelin. Duyar da sevdiğin söz olur gelin. Duyar da sevdiğin söz olur gelin. Aşağıdan gelirsen bir dolu çakmak, güzelin halından ne bilsin akmayak. Afyon üstünde de sarılıp yatmak, yatanacan ömrün çürüdü gelin. Böyle deyip bitiyor Mustafa, kurban oldum. Geçtiler geçtiler. Dedem.